Değerli arkadaşlar, gününüz ve gönlünüz aydın olsun. Cinayet Süsü'nü naçizane değerlendirelim. Cinayet Süsü'nü seyretmeye başladım. Ben kolay kolay bir filmi akıcı olmadığım koşulu ile tek solukta bitiremem. Cinayet Süsü filmi biraz abartılmış. Film izlenir mi? Evet. Ben filmi 3 parçaya böldüm ve öyle izledim. Özellikle de BinnurKaya çok naif, kıymetli ve benim hayranı olduğum BinnurKaya ve hemen ardından CengizBozkurt hatırına izledim. Zaten kalitelerini konuşturmuşlar. CengizBozkurt ve BinnurKaya olmasa bu film bence gişede evet belki de 50 bin yapmazdı. Bu rakama tabiri caizse rakam, çünkü bu aslında bir sayı. 50 bin diye rakam olmadığını aslında hepimiz biliyoruz. Ulaşmazdı. Kahkaha atmadım. Ben yapı gereği zaten genel olarak çoğu insanın güldüğü, kahkaha attığı, tabiri caizse yarıldığı birçok olaya gülemiyorum. Belki bu benim yapımla alakalı. Ben çok zor gülen bir insanım. Eğer ve daha önce tespit ettim. Bu bir değil iki değil. Genel olarak böyle. Ben bir şey kahkaha atıp güldüysem gerçekten de o şey zaten hemen herkesin yarıldığı, gülerken yarıldığı bir şey. Netice olarak izlenir. Ama çok güldürdüm mü? Hayır. Yani şöyle izledim. Örnek olarak göstereceğim şu an. <laughs> Gibi. Zaten örnekte gösterdiğim gibi güldüğüm sahnelerde de CengizBozkurt ve Binnur Kaya'nın sahneleri vardı. Soyadını anımsamıyorum. Feyyaz isimli bir oyuncu var. Onun başlangıçta bazı replikleri hoşuma gitti. Akabinde biraz yordu. Uğur Yücel mi, İhsan Yüce mi, yanlış hatırlamıyorsam bir isim daha vardı. O da tecrübesini konuşturamamış. Aslında ondan beklenti büyük. Bir noktada zaten kişiden beklenti büyük olduğunda aslında bu kişinin lehine değil aleyhine oluyor. Gözlükleri geniş tutalım. Gününüz ve gönlünüz aydın olsun. 6,5 veriyorum 10 üzerinden Cinayet Süsü'ne. Hatta 7'ye yakın. 6.9 veya 7.